Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta yayınlanan izahnamelerden, daha doğrusu yatırımcı bilgi formlarından bir tanesi de aslında bizim çok odaklandığımız tasarruf ve yatırım söz konusu olduğu zaman mutlaka baktığımız mecralardan bir tanesi. Yani hisse senetleri ve onunla bağlantılı olarak da temettü. Temettüyü yani kar payını yatırım fonu yoluyla da almak söz konusu. Sermaye piyasamızda bu anlamda örnekler var. Hatta bunların sayıları da artıyor. Zaten video açıklamasından da gördünüz. İş portföyünde bu anlamda bir aksiyon olacak ve iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde İş Portföy'ün I S P koduyla tanımlamış olduğu İş Portföy Kar Payı Ödeyen Hisse Senetleri T L fonu halka arz olacak. Bununla ilgili yatırımcı bilgi formu yayınlandı ve izahname yayınlandı. Ben de hem bu bilgi formlarından yola çıkarak fonla ilgili size bilgi vermek hem de bazı ipuçlarını sıralamak istedim. Zaten halihazırda sermaye piyasamızda bu anlamda faaliyet gösteren üç tane temettü ödeyen fonumuz da var. Onlarla ilgili de bir bilgi paylaşımı yapmak istedim. Yani, yani temettü ödeyen hisse senedi fonlarına odaklı bir video olacak bugünkü. Hazırsanız hemen başlayalım. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihinde, yani geçtiğimiz hafta İş Portföy'ün kap sayfasında İş Portföy kar payı ödeyen hisse senedi T L fonunun hem izahnamesi hem de yatırımcı bilgi formu yayınlandı. Zaten biliyorsunuz her zaman söylüyoruz. Burada bizim yatırım fonu yatırımı yapmadan önce bakacağımız en temel dokümanlar bunlar. Yatırımcı bilgi formları ve izahname. Çünkü bize fonun ufkuyla ilgili, fonun yatırım anlayışıyla ilgili çok değerli bilgiler veriyor. Aslında okunması gereken ilk şey bu. Şimdi İş Portföy'ün hisse senedi şemsiye fonuna bağlı bir fon bu arkadaşlar ve İş Portföy ailesinde yer alan herhangi bir hisse senedi fonunun dönüştürülmesi şeklinde oluşmamış portföy. İş Portföy başlı başına kar payı ödeyen bir hisse senedi fonu kurmak için S P K'ya başvuruda bulunmuş ve ekranda gördüğünüz gibi yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde S P K'ya yapmış olduğu bu başvuru onaylanmış. Bunu da zaten izahnamede görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu fon hakkında işte genel bilgiler kısmına baktığımız zaman bu fon zaten ünvanında bize birçok mesajı veriyor.
İş Portföyü tarafından yönetiliyor. Kar payı ödeyen hisse senedi fonu ifadesinde de zaten bizim yatırım ufkumuzun çok net bir şekilde özetlendiğini görüyoruz. Yani bu fon, bu hisse senedi T L fonu bir kar payı ödemesi yapıyor ve bu kar payı ödemesini nasıl yapıyor? Hesaplama nasıl gerçekleşmiş? İzahnamede zaten bu anlamda bilgi de verilmiş arkadaşlar. Şimdi İş Portföy'ün fonunun detayına geçmeden önce bu anlamda sermaye piyasamız sektöründe kar payı ödemesi yapan ve T L hisse senetlerine yatırım yapan üç tane fon olduğunu biliyoruz. Bunlardan bir tanesi Azimut Portföy'ün G S P fonu ki en eskisi de bu zaten ve bu G S P kodlu fonun da üç nokta sekiz milyarlık bir büyüklüğe ulaştığını görüyoruz. Bir diğer fonumuz Ata Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi fonu, o da A Y A koduyla tanımlanmış. Üçüncü fonumuz da Ak Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi fonu. Fon kodu A L C. Şimdi bu fonlar içerisinde en büyüğü biraz önce de söylediğim gibi Azimut Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi T L fonu. Fonun fiyatı sıfır nokta otuz beş gibi gayet makul bir fiyatı var. Fonun yaşı dokuz arkadaşlar ve Azimut Portföy'ün bu fonu kar payı ödemeye odaklı olarak ihraç edilmiş bir hisse senedi fonu özelliğini taşıyor. Ata Portföy'ün ve Ak Portföy'ün fonları kendi portföy şirketlerinin ürün gamında bir hisse senedi şemsiye fonunun altında olan başka seçenekler iken kar payı ödeyen hisse senedi fonlarına dönüştüler. Fakat burada G S P ayrılış, ayrışıyor. Azimut Portföy'ün fonu zaten kuruluşundan beri kar payı ödemek amacıyla kurulmuş bir hisse senedi T L fonu olarak sermaye piyasamızda konumlanmış. Şimdi zaten bu amaca yönelik olarak kurgulanmış bir fon olduğu için de toplam fon büyüklüğünün, portföy büyüklüğünün oldukça güçlü olduğunu görüyoruz. Zaten sermaye piyasamızda uzun yıllardır tek örnekte G S P fon ve üç nokta sekiz milyar büyüklüğe bu şekilde ulaşılmış. Şimdi yatırımcı sayısı on iki bin beş yüz yirmi beş seviyesinde. Fonun yönetim ücreti üç nokta yirmi arkadaşlar. Haftalık, aylık ve diğer performans dönemlerine baktığımızda zaten üç fonu da şu anda yan yana görüyorsunuz. G S P fonun hemen hemen bütün dönemlerde daha güçlü bir performans gösterdiğini görüyoruz. Bu üç tane fon arasında arkadaşlar. Fakat hani çok korkunç farklar var mı derseniz, yani A L C ile G S P arasında hani çok ciddi fark yok gibi duruyor. A Y fona da bakacağız. Onun da metriklerine bakacağız. Biz burada isterseniz G S P'ye odaklanmaya devam edelim. Şimdi G S P fonun aşağı yönlü riski on beş nokta yirmi iki olmuş. Negatif getirili gün oranı otuz altı nokta doksan olmuş ve maksimum kaybı da on iki nokta seksen dokuz seviyesinde gerçekleşmiş. Bakın üç fonun da maksimum kayıpları hemen hemen birbirine çok yakın. Fakat aşağı yönlü risk taraflarının da yakın olduğunu görüyoruz. Fakat negatif getirili gün oranı tarafında Azimut Portföy'ün biraz daha defansif bir yapısı olduğunu, biraz daha Riski daha iyi yönettiğini görüyoruz. Negatif getirili gün oranı tarafında en azından. Ve fon portföyünde tabii doğal olarak yüzde yetmiş dokuz seksenler seviyesinde hisse senedi var gördüğünüz gibi. Şimdi performans tarafına baktığımızda performans dönemlerinde zaten yeşilin tonlarını görüyorsunuz G S P'de. Mesela bir ayda on nokta doksan altı getirmiş G S P. Aya fon üç nokta altmış yedi getirmiş. altı aylık performansı yüzde elli nokta yetmiş altı olurken Aya fon kırk nokta seksen altı olmuş. A L C fon elli nokta on bir olmuş gibi. Yani birbirine yakın değerler var. Ancak hani performans olarak, performans yüzdesi olarak dönemsel bazda baktığınızda ayrışma da olabildiğini görüyoruz açıkçası. Burada beş yıllık performanslarda bakın hep, hepsi birbirine yakın. Yani bin yüz on sekiz, bin iki yüz kırk beş, bin yüz yirmi sekiz gibi getiriler mevcut. Bunlar önemli getiriler arkadaşlar. Yani beş yılda on bir kat para kazanmış oluyorsunuz. Yani yatırımınızı on bir kat büyütmüş oluyorsunuz. Hem de bu arada belli periyotlarda temettü ödemesi almış oluyorsunuz. Şimdi baktığımız fonlar içerisinde temettü ödemesini altı aylık değil üç aylık yapan tek fon Ata Portföy'ün Aya fonu arkadaşlar. O da altı aylık yapıyordu. Fakat sene başında bir izahname değişikliği gerçekleştirdiler ve fon portföylerine, yani bu fonu taşıyan yatırımcılara üç ayda bir temettü ödemesi, yani kar payı ödemesi yapan bir fon Aya fon. Şimdi burada ikinci fonumuza bakalım isterseniz. Ak Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi fonu, T L fonu. Burada da sekiz yüz doksan üç milyonluk bir büyüklük var. En küçük büyüklük, yani görece bu üç fon arasındaki en küçük büyüklük Aya fona ait üç yüz yetmiş sekiz milyon seviyesinde. Yatırımcı sayısı en güçlü fon Ak Portföy'ün fonu yirmi yedi bin yedi yüz on iki. Aya fon da dokuz bin beş yüz kırk üç tane yatırımcı taşıyor. Şimdi doluluk oranlarına baktığımız zaman G S P'nin zaten yüzde kırk üç seviyesinde dolu olduğunu görüyoruz. A L C'nin yani Ak Portföy fonunun da yirmi nokta doksan altı seviyesinde bir doluluk oranı var. Aya fonda beş nokta otuz birlik bir yüzde söz konusu. Yani bu fonları satın almak istediğinizde herhangi bir doluluk problemiyle karşılaşmıyorsunuz. Hala satılabilir pay, pay sayıları oldukça yüksek. Birbirlerinden ayrılan temel özellik zaten kar payı ödeme dönemleri. Aya fon üç ayda bir ödüyor. G S P ve A L C altı ayda bir ödüyor. Yani sermaye piyasamızda şu an temettü ödemesi yapan hisse senedi fonlarına yatırım yapan oldukça güçlü sayıda bir yatırımcı var. İş portföyünde katılımıyla, yani bu lige girişiyle ben buradaki sayının ciddi şekilde artacağını açıkçası düşünüyorum. Çünkü iş portföyün banka destekli bir yatırımcı tabanı, müşteri tabanı var. Hem de zaten portföy yönetim sektörümüzün çok önemli oyuncularından bir tanesi. Bir ilgi oluşacağını açıkçası tahmin ediyorum. Şimdi burada biz isterseniz tekrar iş portföyün fonuna dönelim ve iş portföyün fonunda yatırım stratejisi bizim için ne şekilde özetlenmiş buna bir bakalım. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz izahnamelerde ve yatırımcı bilgi formlarında Fonların yatırım ufuklarıyla ilgili bize net mesajlar verilir. Çok anlaşılır olmasını ister burada S P K mesajların ve yatırımcı bilgi formundaki izahnamedeki punto büyüklüğü bile bellidir arkadaşlar. O derece regüle bir piyasada aslında yatırım yapıyoruz. Şimdi izahnameye bakalım. Şimdi fonun yatırım stratejisi, fonun toplam değerinin en az yüzde sekseni ile bir defa hisse senedi yatırımı yapmak. Çünkü ünvanda hisse senedi fonu ibaresi var. Şimdi Borsa İstanbul'da işlem gören yerli ihraççı paylarına yatırım yapılacak. Yani biz burada odaklanıyoruz. Yerli hisse senetlerine bir yatırım yapılıyor. Zaten ünvanda da T L fonu ibaresi var. Ve fonun yatırım stratejisi uyarınca özellikle ağırlıklı olarak, daha doğrusu İş Portföy öyle bir genel bir ifade kullanmış. Ağırlıklı olarak Borsa İstanbul'un temettü endeksine dahil olan ihraççı paylarına yatırım yapılacak. Ancak burada kendi alanını, özgürlüğünü kısıtlamamış ve demiş ki diğer taraftan Borsa İstanbul BIST temettü endeksine dahil olmamasına rağmen temettü potansiyeli yüksek olan paylara da yatırım yapılabilir demiş. Orada elini bağlamamış. Aslında geniş bir evren tanımlamaya çalışmış. Diğer fonlarda da benzer bir tanımlama var arkadaşlar. Yani BIST yirmi beş, BIST temettü yirmi beş endeksinden, BIST temettü endeksinden seçim yapacağım. Ancak bunun dışında temettü potansiyeli yüksek olan paylara da yatırım yapacağım ifadelerini diğer üç fonun izahnamesinde de görebiliyorsunuz. O anlamda portföy şirketleri e, gerçekten hani özgürlüklerini kısıtlamama anlamı, anlamında e, doğru bir iş yapıyorlar. İzahnameye bunu koyuyorlar. Burada biz şunu biliyoruz. Bu fon bir hisse senedi fonu. Bu fon bir kar payı ödeyen hisse senedi fonu olacak ve portföyünde en az yüzde seksen oranında hisse senedi bulunduracak ve bu hisse senetleri de yerli ortaklık paylarından oluşacak. Şimdi arkadaşlar en çok merak ettiğimiz kısma gelelim. Yani fon altı ayda bir bu temettü ödemesini nasıl yapacak? Şimdi ekrana yansıttığım tabloda aslında İş Portföy çok net bir şekilde anlatmış. Çok rahat bir şekilde yorumlanabilir ama üzerinden isterseniz birlikte geçelim. Şimdi burada temettünün iki tane dönemi var arkadaşlar. Bir tanesinde İş Portföy diyor ki Ocak ayının ilk iş günüyle Temmuz ayının ilk iş gününde ben ödeme yapacağım diyor. Kupon öde-, ödemesi yapacağım. Şimdi zaten videonun başında dikkatli izleyicilerimin dikkati çekmiştir. Fonun ihraç tarihi arkadaşlar iki Temmuz iki bin yirmi dört. Yani İş Portföy burada mesela bir Temmuz iki bin yirmi dördü seçmemiş. iki Temmuz iki bin yirmi dördü seçmiş. Hafta başı değil, hatta salı günü olması lazım iki Temmuz iki bin yirmi dördün. Buradaki amaç şu aslında arkadaşlar. Yani yılın ikinci yarısında hani temiz bir hesaplamayla Ocak ayının ilk iş gününde ilk temettü ödemesini yapacak bir fon olacak bu. I S P kodlu fon. Şimdi burada nasıl bir hesaplama yapılıyor?
Şimdi dönem başında, yani iki Temmuz iki bin yirmi dörtte fonun bir toplam değeri var. Ve bir sonraki dönemde, yani ödeme yapacağı dönemde fonun yine bir toplam değeri olacak arkadaşlar. Fakat bu altı aylık periyotta fonun yatırım yapmış olduğu pay senetleri içerisinden ve o pay senetleri yoluyla almış olduğu kar payları olacak. Temettüler olacak. Bu temettülerin de dağıtılma metodolojisi ekranda gördüğünüz tabloda belirtilmiş. Şimdi burada kısaca şöylece şöyle özetlenebilir arkadaşlar. Bir nakit akışı sağlanıyor burada temettü yoluyla. Zaten portföy dağılım raporlarını dikkatle inceleyen bir yatırımcıysanız portföy dağılım raporlarında, özellikle hisse senedi fonlarında raporun son sayfalarında bazı portföy yönetim şirketleri alınan temettüleri de, yani o fon portföyü içerisinde bulunan hisse senetleri yoluyla o ay fon portföyüne giren temettüleri de özellikle belirtir. Yani Tüpraş'tan şu kadar aldım, işte Ereğli'den şu kadar aldım gibi gibi detayları fonun portföy dağılım raporunda görürsünüz. Bu fonda da zaten yoğun olarak bu amaçlanıyor ve bu nakit akışı, yani fon portföyüne giren nakit akışı her yılın dediğimiz gibi Ocak ayının ilk iş günü ve Temmuz ayının ilk iş günü yapılacak kupon ödemeleriyle sağlanıyor. Şimdi burada altı aylık dönemde bir nakit temettü ödeniyor ya, hepsi toplanıyor arkadaşlar. Bir havuz düşünün. O havuzunuzda bütün temettüler toplanıyor. Fonun dönem başındaki bir fon toplam değeri var. Dönem sonundaki bir fon toplam değeri var. Ve bu arada sizin tahsil etmiş olduğunuz temettüler var. Bu temettünün dağıtılmasında altı aylık dönemde tahsil edilmiş olan nakit temettü toplamının dönem sonu itibariyle fonun dolaşımda bulunan pay adedine bölümüyle bulunur. Basitleştirelim mi? bir milyon payla başladınız. bir buçuk milyon pay oldu ve siz bu arada altı aylık süre zarfında belli bir miktar temettü topladınız ve bu fonun değer kazanç artışıyla beraber, yani dönem başıyla dönem sonu arasında bir değer artış kazancı da var diyelim. Fon büyüdü altıncı ayın sonunda ve bu arada bunun içerisine temettüler de girdi. Siz fon toplam büyüklüğü hesaplamasının içerisine bu sürede tahsil etmiş olduğunuz temettüleri de dahil ediyorsunuz ve temettülerle birlikte fon toplam değerinin dönem sonunda oluşan yatırımcı sayısına bölünmesiyle pay başına bir kar payı ödemesi yapıyorsunuz arkadaşlar. Aslında bu kadar basit, yani çok karmaşık değil. Fonun ödeyeceği kupon arkadaşlar şu şekilde düşünmemek lazım. Özellikle temettü ödeyen, kar payı ödeyen hisse senedi fonlarında. Şimdi buradaki amaç arkadaşlar Temettü yoluyla elde edilen bir nakit akışının yatırımcılarla paylaşılması. Yani fon burada karını paylaşmayı, yani getirileri paylaşmayı hedeflemiyor. Buradaki amaç zaten temaya uygun olarak temettü odaklı bir hisse senedi fon portföyü olduğu için temettülerden gelen nakit akışını yatırımcılara sunmak, yatırımcılarla paylaşmak. Burada zaten böyle bir mantık söz konusu. Zaten burada da çok önemli bir ifade var. Bakın belirtilmiş. Fonun ödeyeceği kupon, fonda oluşan karın dağıtımı değil. Evet, söylediğimiz gibi elde edilen nakdin uzun vadeli yatırımcılara yansıtılması. Şimdi bu tutar ödendikten sonra biliyorsunuz fonun toplam değerinde nasıl hisse senetlerinde temettünün ödendiği gün hisse senedi fiyatında bir düşüş oluyorsa ki piyasadaki hisse senedi adediyle bunu çarptığınız zaman piyasa değerinde aslında düşüş oluyor temettü ödemesini yaptığınız zaman. Benzer bir şey bunda da olacak arkadaşlar. Bu da fonun fiyatına yansıyacak. Ekranda gördüğünüz tabloyu dediğim gibi videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz. Kaptan İş Portföy'ün I S P fonunun izahnamesini indirerek de oradan kontrol edebilirsiniz. Yani çok basit bir hesaplama var. Dönem başı değeri, dönem sonu değeri, dönem içerisinde alınan temettülerin eklenerek dönem sonundaki yatırım sayısına bölünmesi. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yansıttığım yatırımcı bilgi formunda da zaten bakın görüyorsunuz. Yani fonun ihraç tarihi iki Temmuz iki bin yirmi dört. İş portföyü burada temiz bir hesaplama yapmak adına fon ihracına iki Temmuz iki bin yirmi dörtte başlamayı tercih etmiş. Fonun karşılaştırma ölçütü de arkadaşlar Borsa İstanbul'un yüzde doksan beş oranında BIST Temettü yirmi beş getiri endeksi. E doğal olarak tabii bu fon kar payına odaklı bir fon, T L'ye odaklı bir fon, T L hisse senetlerine odaklı bir fon ve özünde zaten temettü amacıyla yatırımcılara sunulduğu için de odaklandığı karşılaştırma ölçütü de BIST Temettü'nün yirmi beş endeksi. Fonun sadece ve sadece BIST Temettü yirmi beş endeksinden veya BIST Temettü endeksinden pay senedi seçimi yapacağı gibi bir çıkarımda bulunmamak gerekiyor. Burada iş portföy nerede potansiyel görüyorsa temettü anlamında fon portföyüne dahil edebiliyor arkadaşlar. Buradaki amaç kar payının, yani yatırımcılara dağıtılması hedeflenen kar payının maksimizasyonu. O nedenle temettü verimi yüksek olan pay senetlerinin seçilmesini gayet makul karşılamak gerekiyor. Şimdi fon riskli bir fon çünkü doğası gereği hisse senetlerine yatırım yapıyor. yedi üzerinden altı risk puanı var fonun ve fonun yönetim ücreti de üç nokta yirmi arkadaşlar. Artık sermaye piyasamızda dört tane fon olacak. Özellikle T L cinsinden hisse senetlerine odaklanarak yatırımcısına kar payı ödemeyi hedefleyen dört tane hisse senedi fonumuz olacak. Bu anlamda çeşitliliğin artması da gayet güzel bir şey. Çünkü hem burada şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Temettü portföyünüz vardır. Hisse senedi portföyünüz vardır. Hisse senedi portföyünü oluştururken eğer temettü odaklı bir yaklaşımınız varsa Temettüyü yoğun veren, yani temettüyü düzenli olarak veren hisse senetlerinden bir seçim yaparsınız ve özellikle temettü dağıtım dönemlerinde almış olduğunuz o nakit akışını isterseniz yatırımınızı büyütmek için kullanabilirsiniz, isterseniz bir başka ihtiyacınızı kullanmak için bulundurabilirsiniz. Bunun artık yatırım fonlarıyla yapılıyor olması da gayet güzel bir şey bence. Bence gayet keyifli bir şey. O anlamda ben kesinlikle mutluyum. Şu anda dört tane fon var. Sayıları da artabilir önümüzdeki dönemlerde, açıkçası ben bekliyorum. Burada ekranda gördüğünüz fonlar arasında A Y A fon üç ayda bir fon ödemesi yapıyor. Ama diğer üç fonumuz, yani iş portföyün fonu da dahil olmak üzere altı ayda bir bir kupon ödemesi yapıyor. Yani burada da bir nakit akışı düzenlemesi yapabilirsiniz portföyünüzde. Yani portföyünüzü temettü ödeyen hisse senedi fonlarında da çeşitlendirme yaparak güçlendirebilirsiniz. Daha dengeli hale getirebilirsiniz. Bu anlamda sermaye piyasamızda bize bu ürünlerin sunuluyor olması gerçekten keyifli. Evet, geçtiğimiz hafta yani yirmi dokuz Mayıs haftasında yayınlanmış olan, KAP'ta yayınlanmış olan iki tane bilgi dokümanıyla bir bilgilendirme videosu paylaşmış olduk. Kanalı beğenirseniz, videolarımı paylaşırsanız, bildirim zilini açarsanız yeni içeriklerden ilk önce sizin haberiniz olur. Sizin sayenizde daha fazla insana ulaşma konusunda benim de daha büyük şansım olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.